Hocam dalga mı geçiyorsunuz? Ben yanlış bir şey yapmadım. Ben boş kağıt vermedim.
Yok oldum, yok oldum. Hani o sözlerin oldu?
Hocam Tolga yaptı.
Hikayende yerim yok muydu?
Mutlu mesut yaşar geçer.
Ben de bir başıma burada çürür.
Sen hiç merak etme. Tamam. Biz senin bol bol ziyaretine geliriz, tamam? Kadının yaptığı yemeklerden de getiririz böyle. Çok getiririz ya.
Ortasında bence aşka bulaşma. Mağlup oldum bu yaşta. Sonra zaten anlarsın. Kaybeden hep hayatta.
Sen bildiğin abilik yapacağın, kardeşim diyeceğin adamı seçiyorsun. Anladın mı? Değil. Senin abilik dediğin şey öyle bir şey değil. Hadi bak dalgana.
Bunu anlamıyor musun sen?
Bile bile kestim diyor. Bile bile kestim diyor ya.
Eğer o an elinde maket bıçağı almasaydı ben...
Bile bile kestim diyor ya.
Eğer o an elinde maket bıçağı almasaydı ben kendimi camdan bile atardım usta.
Dedim hayatına dair olmayı ve beni uzaklaştırdım nihayet. Sen benim kalmadın mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip.
Ah! Nebahat? Ne yapıyorsunuz siz? Gelinliğine güzel bir model veriyoruz. Bak çok havalı oldu. <laughs> Ne boşu? O bizim gelinlik değil ki. E, biz aldık. Daha havalısını, daha iyisini. Gideceğiz. Gerçekten şu gelinliği giymeye hiç hevesim yoktu. Yani bu kız ısrar etmeseydi gerçekten giyinmiyordum. Ama sizi böyle hırs içinde gördükten sonra ben de bir yükseldim bu işe. <laughs> Yani kesin giyeceğim ve ortalıkta böyle salınacağım. Göreceksiniz.
Oğlum.
Beni seviyor musun?
Sevmek ne demek oğlum? Ben sana canımı veririm lan.
Tutunacak dalım hiç olmadı, etmediğim duam kalmadı. Yıldızların altında yanan gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Hocam Tolga yaptı.
Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar Boynuma bir bak gram kar dolu kar. Carlama yetmiyorsa az bozlar. Ağlasa kim ağlar arkamız.
Efsane olmuş ya. Ne yazacağım ki ben şimdi bunun altına ya?
Sevgilimle ilk akşam yemeğimiz.
Olur.
Sessizlik son silahım benim. Sessizlikte ne oldu sanki? Ne oldu sanki? Sevgimle oldum mani. O kalbim beton cam değil.
Aramızda gizli saklı bir şey olmasın. Bir ilişkimiz olacaksa böyle olmalı bence.
Geliyor mu aklına acıtıp ara ara? Ben de dün gibi geçmedi daha.
Abiyim oğlum ben. Saksı değilim.
Her ayrıntım söylüyor sükunetim benim elinden. Aşkta kalmak
Deep over lips my whistle. Come give me a tune. Deep what you put my
Arkadaşlar birbirimizi sattık. Eller, eller. Seni ham yapar bu zilliyle. Sana aşığım. Oldu mu?
Veo buena, si bebo ron, la blanquita y la morena.
Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona elbet.
Düğüm ol benimle sakın açma.
Nereye güzel gidiyor vicdansız.
Baksana halime gülme deli diye akıl ermez bu gönül işine.
Biri üzülme dedi. İtiraf edeceğim.
Bana olan duyguların pek itiraf sayılmaz şimdi. Sonuçta biliyoruz ne olduğunu.
Yerden çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha baştan söyleyeyim.